Selamlar millet, Ironwise TV'ye hoş geldiniz. Bugün Stellar Initiative'e bakacağız. Stellar Initiative bir Tower Defense oyunudur. Kulelerimizi kurup savunduğumuz yaratıklara karşı kendimizi. Senaryosu sanırım böyle bir başka dünyalara gidip oralarda araştırma yaparken o arada savunuyoruz üstümüzü, base'imizi. Bunun yanında roguelite elementler de eklemişler. Mesela ne oluyor? İşte ilerledikçe kaynak topluyoruz bölümlerden. Bu bölümlerde işte çıkan kaynaklarla geliştirme yapıyoruz. İşte tower'larımız, kurduğumuz kuleler daha uzağa vurabiliyor, daha güçlü oluyor, geliştiriyoruz gibi şeyler. Bazı, bazı özellikler var. Onu da gittikçe göstereceğim ben size. Şimdi bu gemimiz buradan diye aşağı böyle pıf diye ama istasyonu bırakıyorlar. Bizim de ilk hedefimiz bir tane turret kırıp şuraya en uca bu alanı büyütmek. Sürekli enerji geliyor bize. Ne kadar enerji geliyor, ne kadar zamanda geliyor emin değilim. Ama şöyle hızlandırabiliyoruz space'e basılı tutarak. 5, 10, 5, 5 geliyor herhalde. Her 10 saniyede 5 geliyor diye biliyorum. Aynen öyle oluyor sanırım. Şimdi bu turret'ın zamanlaması var. Solda gördüğünüz gibi doldu, indi oraya. Bir şeyleri önceden yapmanız gerekiyor. Mesela bunu kurduğumuzda şu alttaki çizgiyi görüyorsunuz. Bu çizgi ileri doğru geldi. Bunun önüne hemen bir duvar atıyoruz. Şimdi 9 saniye sonra gelecek bu duvar. Yani 9 saniye sonra bir de buradan aşağı inişi var bunun. Hani paraşütle. Şimdi <clears throat> en basit savunma aracımız işte taramalı turret diyelim buna. Teker teker atıyor ama. Bu da jeneratörümüz. Mesela jeneratör yaptığımızda ek enerji gelecek bize. Ne kadar veriyormuş? İşte 10 saniyede 3 daha ekliyor bu bize. Bir de sinyal range'i var diyor ama yani yakın olduğu zaman daha çok veriyor olabilir. Ona emin değilim ne olduğunu. Çözemedim daha. Kurarken zaten şöyle bir düzeldi şu an. Altta mesela bir hata raporu çıkıyordu. Neyse paramızı abanalım biraz. Ekonomimizi güçlendirelim önce. Şimdi bunları geliştirebiliyoruz. Mesela 20 enerji harcayarak burayı geliştirebilirim ben. Bunlar %80'e iniyor şeyleri, süreleri. Daha hızlı geliyor aşağı yani. Bu da şeylerimizin özellikleri var gemimizin. Mesela lazer atabiliyoruz gemiden şöyle. O da enerji yiyor. O da mesela 7 saniye sonra. Her şeyi önceden planlamamız lazım. Bu arada ben şu kameranın yerini bir saniye şöyle değiştireyim. Aynen burası daha iyi. Bunların üzerinde kalmasın. Mesela lazer geldi mesela. Yani piksel olmasına rağmen Tower Defense olduğu için zaten fazla bir şeyi yok. Görsel olarak gereksinim yok oyunun bence. Bu arada üzerlerinde şeylerini görebiliyorsunuz. Ne kadar range'leri olduğunu şu şey çizgiden ne kadar yetişebildikleri. Mesela bunun peşine bir tane şu ittiriciden yapalım. Bu ittiriyor onları geri. Hasar vermiyor ama. Bu şey mortar. Havan topu öyle diyelim. Burada da roketimiz var. Peşine de onu dikmeyi düşünüyorum. Hızlandırabiliyoruz space'e basılarak böyle. Ya da şunu şöyle yaptık mı direkt hızlanabiliyor. Evet. İki kere space'e basınca Ya buna bas diyor, iki katına çıksınız ya da space'e basılı tut diyor. Okey, anladım. Bunu da şuraya dikelim. Bunun gördüğünüz gibi range'i daha yüksek. Şuraya da bir tane roket atalım mesela. Bu arada binalarınızı üzerine başka bina dikebiliyorsunuz değiştirmeniz gerektiği zaman. Başka türlü iptal olmuyor binalar. O yüzden yerleşimi düzgün yapmanız lazım. <clears throat> Bundan sonra bir şey var mı? Yok. Bu da son. Şeyleri, gelecek şeyleri de buradan görebiliyoruz, canavarları. Şunu da level atlattıralım hazır bitmeden. Roket geldi o arada, hızlıca göremedik hızlandırdığı için. Şimdi bize bu görevden iki tane geliştirme şeyi çıktı. Zımbırtısı. <laughs> Parası mı ne diyeyim artık. Şimdi mesela bu üçünden birini seçeceğiz geliştirme olarak. Harita var bir tane. Haritadan daha çok görev seçebiliyormuşuz. Daha çok görev çıkıyormuş seçmemiz için. Diagnostic System. Bütün binalarımızı full canına getiriyor. Bir de shield veriyormuş. Her upgrade ettiğimizde binalarımızı daha çok şey getirecek, enerji getirecekler bize. Gelir kaynağı o daha iyi şu an. Onu alalım. Şimdi burada upgrade'lerimiz var. Upgrade'lerde de mesela bir tane harcayarak şu şeyden, kaynaktan bunun attack speed'ini 0.67'den 1'e çıkarabiliyoruz. 3'te 1 güçleniyor yani, öyle diyelim. Bir buna verelim. Bir de şu duvarımızı güçlendirelim. Duvarda canı 30'dan 60'a yükseliyor. Şimdi daha ilerlerde şeyler var mesela. Bu teknolojiler değişik şeylere ayrılıyor. Mesela bu ne yapıyormuş? Canı tekrar 60'tan 30'a iniyor ama canını doldurmaya başlıyor bu kule artık, duvar. Ya da canını 60'tan 120'ye direkt öküz gibi duvar yapabiliyorsunuz. Değişik değişik özellikler var ileri doğru giderken. Oynadıkça göstereceğim gene onları size. Şimdi gemimizdeyiz gene. Uzay gemimizde. Buradan da haritamıza bakıyoruz. İşte çıkan görevler bunlar şu an. Şimdi buralardan ne çıkıyor mesela? Bundan bir tane bu beyaz şeyden çıkıyormuş, kaynaktan. Buradan da geliştirme çıkıyor bir tane. Bir tane de bundan çıkıyor. Buraya gidelim önce. Artifağı alalım. Artifaktlar pasif olarak geliştiriyor bizi. <clears throat> İşte önce bir şunu dikelim. Direkt. Bununla başlayalım. Onun peşine duvar atalım bir tane. Şu 15 saniyeden sonra. Paramızı dolar herhalde o zaman. Aynen öyle. Şimdi bu indikten sonra duvar atacağız buraya. Çünkü alan uzayacak bu indikten sonra. Hop, uzadı. Önüne bir tane duvar attık. Şimdi biraz hemen şeyi geliştireceğim. Kaynağımızı, gelir kaynağımızı. O duvar ona yardım eder bu wave için, gelecekler için.
Şimdi değişik görevlerde değişik şeyler var. Amaçlar var. Bu amaçta mesela savunacağız sadece şu an. Değişik görevlerde değişik şeyler yapabiliyoruz zaman. Değişik şeyler isteyebiliyor bizden. İşte şu vakte kadar savun diyor ya da şurada bir tane araştırma kaynağı oluyor. Oraya yaklaşman gerekiyor. Daha çok yaklaştıkça daha hızlı oluyor onun araştırma süresi gibi şeyler. Ufak ufak objektif değişimleri yapabiliyorlar o şekilde. Güzel olmuş. Umarım bunu savunmayı başarırsın diyeceğim. Hemen şuraya bir tane daha indirsem bu yetişmiyor gerçi. Ama range'ini uzatırız geliştirerek. Şimdi indirelim. Ha, range'ini uzatamıyoruz. Şeyini aldık daha şu an. Atış hızını aldık sadece. <clears throat> Bakayım buradan atış edebiliyor mu bu? Edemeyecek büyük ihtimalle. Aynen, önemli değil, değiştiririz. Bunun yerine bu iticiyi koyalım mesela. Onu da göstereyim madem öyle. Şimdi bunun üzerine inecek, bunu kıracak, onun yerine geçecek. Gayet basit mantık olarak. Ama binalarınızın ziyan olmaması için düzgün kurmak gerek. Şunu geliştirelim mesela. Hızı işte 0.6'dan 1'e çıktı şu an. İşte azıcık daha para geçince işte şu mortar'ı yapacağım. Ondan sonra da roketi yapacağım peşine. Bunun bir hasar verdiği yok. Sadece geri ittiriyor böyle. Duvarımız yıkılmak üzere. Geliştirelim bunu. Şimdi mortar gelince birazcık daha rahat olacak işler. Şimdi bir 20'ye uçturalım. Bunu da geliştirelim. Şimdi daha hızlı olacak her şey. Daha hızlı gelecek verdiğimiz emirler. Şimdi bir de rokete para biriktirelim. 30 oldu. Şuraya yapıştıralım. Şuraya da bir tane jeneratör sığarsa bunların arasında çok güzel olur. Paramız yeter sonra. Bakayım görev. 35 saniye sonra gene gelecekler. Sıkıştırabiliyoruz mu? Gayet tam oturdu oraya. Bu görevi bu şekilde bitirebiliriz şu an. Büyük ihtimalle. İkinci görev zaten o kadar zor bir görev değil bu. Çünkü geliştirebileceğimiz başka da bir şey yok. Ya bunu geliştirebiliyoruz yine. Geliştirelim. Geliştirelim. Kaç saniye sonra geliyor bunlar? 2 saniye sonra. Bundan sonra var mı başka? Yok. Tamam, gelin bakalım. Gayet savunuruz bunları bu duvarla. Hatta şunun yerine bir tane daha duvar indirelim. Onun canı indiği zaman 6 saniye sonra bir duvar daha gelmiş olsun. Onu da geliştiririz kötü durumda.
Hızlandıralım bunu da bitsin. Bu görevi de başarıyla tamamladık. Şimdi bize bunu verdi. Station'ı upgrade dediğimiz zaman, seviyesini arttırdığımız zaman rastgele bir başka bir şeyi daha yükseltecekmiş. Çok güzel, bedava yükseltme işte. Ya paradan çok zaman harcamamak çok önemli onlara. Bir tane bir şeyimiz var. Şu an bir tane hiçbir şey yetmez büyük ihtimalle. Bakalım tekrar ama. Bununki 2 istiyor. Bununki bir tane beyaz istiyor. 2. Evet. Şu an geliştirebileceğimiz bir şey yok. Hemen göreve gidelim gene. Biyoreaktör veriyorsun. Değişik bir göreve gideyim. Mining. Tamam, buna gidelim. Zaman bitene kadar toplayabildiğimiz kadar mineral topla diyor bana. Minerali nasıl toplayacağım bilmiyorum ama. Yani benim özellikle bir şey yapmam gerekiyor mu emin değilim. Place drill on top of start mining. Drill nerede? Drill bu. Tamam. Bunun arkasına drill atarız bir tane. Şu bir gelsin aşağı. Aynen. Yani savunmayı kurmadan bir şey yapamayız sonuçta. Şuraya da bir tane duvar atalım. İlk başta şimdi bir savunmayı kuralım ekonomimizi yapana kadar. Bu savunmayla idare edelim. Birazcık jeneratör yapalım ondan sonra. Paramız daha hızlı gelsin. Gelirimizi arttırdıktan sonra da bu büyük. Bunu nasıl indireceğiz? Bir saniye, bir saniye. Sen bir iptal ol. Sağ tuşa basınca unable to cancel process item. Demek ki alttakini sadece iptal edebiliyoruz. Okey. Şimdi bu lazer buna bir şey yapmıyor. Canı çok çünkü. Şöyle yapalım. Bunun seviyesini arttıralım. Daha çok hasar versin. Bunu da seviyesini arttırırız. Daha çok savunsun. Başarabiliriz herhalde bu ikisiyle şu an. Şöyle yapalım. Aynen, bu bunu tutar her türlü. Hızlandır bakalım. Paramız gelsin orada. Hemen bir drill atalım şuraya. Şimdi savunmamızı birazcık daha ileri taşımak istiyorum.
Evet, bu artık yetmemeye başladı zaten. <clears throat> O yüzden buraya ne atalım biliyor musun? İleriyi düşünelim birazcık. Buraya bir tane roket alsak yıkılır mı orada? 59. Ha, bunlar hala geliyor. Büyük de gelecek buraya. Ben onu savunamam büyük ihtimalle ama deneyelim. Deneyelim. Bize bir zararı yok. Şunu geliştirelim hemen. Bu indikten sonra da buraya bir tane daha savunma duvarı yaparız. Umarım tam yaratığın önüne inmez. 39 saniye var. Kurarız her türlü oraya bence. Şimdi bunun önüne bir tane mortar, bir tane ittirici, bir tane turret, bir de duvar attık mı tamamdır. Biz orayı savunuruz her türlü ama yetişecek mi bunlar zamanında? Bakalım. Önüne bir tane de duvar at. Ondan sonra da burayı delmek için drill alırız. Umarım yetişir. Enerjiye daha ihtiyacımız yok. Şu an düzgün geliyor zaten. Burayı daha geliştirebiliyor muyuz? Hayır. Bu büyüğü geliyor bir de tüh. Bunun önüne duvarın hemen gelmesi lazım. Yetişecek mi acaba? Bunları geliştirebildiğimiz başka bir şey yok. Bunu geliştirelim direkt. Aa, o itme çok güzel oldu var ya. Çünkü buna vurmaya başladıktan sonra duvar inse de bir işe yaramıyor. Lazeri kullanalım. Şuraya da bir tane roket atalım. Umarım yetişir zamanında. Gerçi ölecek herhalde. Aynen öldü bile. Roketi iptal et. Sağ tuşa bastığımızda iptal ediyor roketi direkt. Şimdi buraya da bir tane drilldik. Bunu da buradan kazmaya başlayalım. Şunu da geliştirelim. Hatta bir tane daha duvar atabiliriz ya. Ha, bitti bile. Yapmışız. Ha, zamanında şey yapamadık. Çıkartamadık hepsini. Olsun, gene de 3 tane şey geldi. Kaynak geldi. Ha, sarıdan sarı kaynak geliyor. Şeyden okey, anladım. Beyaz kaynak geliyor diğerinden. Bir tane artifak alalım. Rastgele. Shield'lar stacklenebiliyor diyor ama shield nerede var bilmiyorum. Neyse bakalım. Mortar'ı level 2'ye çıkartalım mı? Buna beyaz gerekiyor. Roket launcher'ımızı güçlendirelim bence. Evet, roket launcher iyidir. Bayağı iş yapıyor. Buralardan da alabildiğimiz başka bir şey yok.
Aşağıda var mıydı? Bu ittirmeyi para yatırmak istemiyorum. Morta verelim paramızı, o daha iyi. Ondan sonra da bir göreve daha gidelim. Burada da kazma görevi var mesela. Başka bir görev bulalım. Tamam, burada ne var? Nanotüp bilmem ne. Harder Mission. İkisinden birine gidelim. Buna gidelim. Şimdi hemen bundan bir tane dikelim yine. <clears throat> Saldırı 3 saniye içinde geliyor. Bu yine umarım yetişecek onun önüne. Yetişir herhalde. Hadi koçum. Hadi aslanım. Başardı. Tamam. Şimdi bunun önüne hemen duvarımızı atalım yine. <coughs> Pardon. Jeneratörlerimizi dikelim. Şimdi amacımız araştırma bitene kadar şu parayı toplayacağız, 130 enerjiyi. 130 enerjiyi bitirdiğimiz zaman bu araştırmayı 60 saniyede bu sürüyor. Görevi kazanmış olacağız o zaman. Yani ekonomiyi düzgün kurmamız lazım. Bu şeyin, görevin ana teması ekonomi. Öyle diyelim. Ama ekonomiyi hayatta tutmak için de savunma yapmamız lazım tabii ki. Hızlan bakalım sen biraz. Bunun range'i yetmiyor arkasına. Başka bir şey kurmam lazım. İttirme kurabiliriz bir tane yine. Buna karşı iş yapar bu. Geride tutsun bunu. Duvarda dayanmazsa duvarı da geliştirebiliriz. Şunu geliştirelim mi? Daha hızlı vursun. Mortar. Bunun arkasına mortar. Ondan sonra da roket. Şimdi bunu da geliştirebiliriz. Kırılmadan geliştirelim hemen hatta. İttire kaktıra <laughs> oyaladık onu orada. Şimdi bir tane daha enerji dikelim. Bunlar bunu savunur.
<laughs> Bu itiyor, bu ıskalıyor onun yüzünden. <laughs> Yani bu <laughs> zamanlamaları çok kötü oldu yani. Şunu yükseltelim, zamanlaması değişsin. 6'dan 4 saniyeye düşüyor. En azından <laughs> bir şey yaradı herhalde. Şimdi bu duvarın canı bitmek üzere. Bunun üzerine başka bir duvar ekleyelim hemen. Şuraya da bir tane daha jeneratör sığdıramadık. Tüh be. Ucu ucuna sığmadı resmen. Okey. Şöyle bir cengaverlik yapalım mı? Buraya bunu koyalım. Duvarı şuraya atalım. Çünkü daha fazla jeneratör yapmak istiyorum. Bunları değiştirip jeneratör yapacağım buraya. Savunma sistemini birazcık daha ileri alalım. O ne ya? Tank mı? Tank 2 bir de. Yani tank olduğu yetmiyor, tank 2 bir de yani. Biz buraya roket koyalım. <laughs> Başka türlü olmayacak o iş. Bu savunma kırılacak büyük ihtimalle şu an. Şunu bir geliştirirsek aslında daha mantıklı şu an. Daha hızlı gelsin bunlar. Bunlar bunu tutmayı başaramazlar. Ama duvarı yükseltirsek belki başarabiliriz. Şunu da yükseltelim hemen. Aa, gayet tutuyorlar ya. Helal lan. Helal lan size. Bunu da geliştirelim. Güzel güzel güzel. Şu yetişiyor mu ileri buradan? Tam önüne atsa yeter bana zaten. Onun arkasına bir tane daha roket yaparız. Şimdi buraları değiştirip bunları jeneratörlere değiştireceğiz. Şey güzelmiş bak. Upgrade seviyesine göre canları bir alt şeyde gözüküyor. Rafta öyle diyeyim. Bak, 3 3 değil bu gerçi. Niye öyle değilmiş? Belki de öyle değil. <laughs> Yanılmış olabilirim. Okey. Aynen bunlarınki de böyle gözüküyor. Birbirinin üzerine gelmesin diye yapmışlar herhalde. Anladım. Şimdi şunu şöyle yap. Ya da 130'u beklesek daha mantıklı şu an aslında para harcamadan. Zaten gelmişiz 130'a. Ha, wave bitti zaten. Ya bunlar sürekli gelmiyor. Bunu bence düzeltmeleri lazım. Ya bu görevde baskı yapması lazım ki adamın sana sürekli. Geliyor mu buradan bir şey? Endless Wave. Tamam işte bu lazım. Anladın mı? <laughs> Endless Wave. Şu görevi bitirmemiz lazım hemen. Ona başladıktan sonra da burayı hızlandırırsak daha hızlanıyor mu acaba? Gerçi 40 istiyor bu. İki savunmamız var yani. Her türlü tutarız burayı 20 saniye daha.
Space'e basılı tutuyorum. Şu an hızlı gidiyor zaten. Okey. Görevi de böylece bitirmiş olduk. Arkadaşlar, bunlardan birini seçiyoruz yine. Roketlerin blast radius'unu yükseltiyormuş ama geminin attığı roketin. Ha, bu her şeyi güçlendiriyor mesela. Jeneratörün health'ini, turret'ların health'ini. Bunlar da binalarımız kırıldığı zaman patlıyormuş falan. Şöyle seçelim şimdilik. Ben devam etmeyeceğim buradan. Şöyle yapalım. Ana menüsüne dönelim. Stellar Initiative arkadaşlar bu. Demosu daha doğrusu. Alta linkini vereceğim gene. Siz de girip bakabilirsiniz. Yani biraz daha geliştirilmesi lazım sanırım ama hani birazcık daha hızlandırılsa hafiften böyle çok daha güzel olabilir bence. Gerçi kendi böyle yavaş havası da hoş ama bir yerden sonra sıkıyor gibi sanki bence, yani bana kalırsa. Bana öyle hissettirdi. Geliştirmelerin üzerine birazcık daha, geliştirmeler birazcık daha etkili olsa hani en azından daha iyi olabilir şeylerdeki artifaktlar ya da şeylerin geliştirmeleri. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz daha iyi öğrenebilirim ben de. Hepimiz birlikte tartışabiliriz konuyu. Dikkat edin kendinize arkadaşlar. Beni takip etmeyi unutmazsanız çok işime yarar. Sonraki videoda tekrar görüşürüz.